Şüpheniz bulunmasın. Rabbim sizleri de bizleri de utandırmasın. Hakim ve savcılarımıza güvenmenin yanında kamuoyuna açıkladığımız yargı reformu strateji çerçevesinde ülkemizdeki mevzuat ve uygulama standartlarını yükseltmenin de gayreti içindeyiz. İlk iki reform paketi mecliste kabul edilerek yürürlüğe girdi. İnşallah meclisin yeni yasama döneminde yeni reform paketleriyle milletimizin huzurunda olacağız. Sözlerime son vermeden önce ülkemizin ve milletimizin bekası için mücadele ederken şehit düşen güvenlik görevlilerimize, adalet teşkilatı mensuplarımıza ve tüm kamu personelimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gece gündüz vazife başında olan adalet teşkilatı mensuplarımıza kolaylık diliyor, gayretleri ve fedakarlıkları için teşekkür ediyorum. Sizlere biraz sonra belli olacak görev yerlerinizde başarılar temenni ediyorum. Özellikle de hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bu vesileyle şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Tüm İslam aleminin birlik ve beraberliğine vesile olmasını diliyorum. Evet, şimdi kura çekme işlemine geçebiliriz. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ediyoruz. Hakim ve Cumhuriyet Savcı arkadaşlarımız ve aileleri bu sevinci zat halinizin teşrifiyle yaşıyorlar. Müsaadelerinizle kura için basıyoruz efendim, başlatıyoruz. Bismillah.
Yanınıza şöyle aday arkadaşlardan da alsanız isabetli olmaz mı?
Olur efendim. Arkadaşlar buyurun.
Hemen Ahmet Şeker çıktı.
Neresi olduğu gözüküyor mu?
Mesela bir bayan adayımız olsun. Hatta iki bayan arkadaşımız olsun.
Şöyle.
Bunun yanında yine iki tane genç arkadaşımız olsun. Birlikte butonlara basarsanız isabetli olur.
Evet. Evet. Dönem birincilerimiz de burada efendim. Yine temsilen arkadaşlarımız. Buyurun. Hadi bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Maşallah. Maşallah. Dönem birincisiyle bir müşerref olalım bakalım. Dönem birincisi kim?
Sayın Cumhurbaşkanım benim.
İsmini
Ozan Özcan İnce, Sayın Cumhurbaşkanı.
Şöyle bir işaret buyurursanız dönem birincisini tanırız.
Ekran, ha, ekran geliyor mu?
Sesim geliyor mu Sayın Cumhurbaşkanım?
Maşallah, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Geldi, geldi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dönem birincisi istediği yere gidecek değil mi?
Ne yazık ki değil.
Kuraya tabi efendim. Kurayla oluyor efendim o da.
Olmaz, yanlış bu ya. Onun bir ödülü olması lazım. Abdülhamit Bey.
Bir düzeltelim efendim.
Yani eğer benim bir takdir yetkim varsa ben derim ki dönem birincisinin bir ödülü olması lazım. Mehmet Bey, doğru değil mi?
Çalışalım efendim. Teşvik performansa göre çalışalım efendim.
Mehmet Bey. Eyvallah, bu saatten sonra olmaz, hemen bu işin hallolması lazım.
Sayın Cumhurbaşkanım, burada isimler bu arada tayinler çıkıyor efendim ekrana. Tüm aileler de arkadaşlarımız da izliyorlar. Şimdi Meryem Özşan şu anda ataması yapılacak.
Evet, kısmen biz de izliyoruz. Biz de izliyoruz. Şu anda Meryem Hanım Özşan. Meryem Hanım nereye çıktı?
Ordu Gürgentepe efendim.
Şimdi göreceğiz. Evet, Gürgentepe, Ordu. Bakalım Zübeyde Hanım nereye gidiyor?
Erzincan Hakimliği efendim.
Erzincan.
Erzincan Hakimliği efendim.
Evet, hayırlı olsun. Şimdi Mehmet Temur Bey,
İzmir efendim Mehmet Temur Bey.
İzmir. Evet. Elif Yılmaz,
Sü Elif Yılmaz Alucra, Şebin Karahisar.
Alucra.
Sümeyye Erdoğan atanıyor efendim şu anda ekranda.
Ha, bizim akraba. Sümeyye Hanım nerelisin?
Emirdağ Emirdağ Bolvadin efendim. Sümeyye Hanım şu an burada değil efendim. Ekranı başında sizi duyuyor efendim.
Emirdağ Bolvadin de Sümeyye Hanım nereli onu öğrenelim ya.
Tanıştırırız efendim sizinle.
Evet. Benay Hanım.
Benay Yıldız Osmaniye efendim.
Osmaniye. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Büşra Kıymaz.
Hatay'a çıktı efendim Büşra Hanım.
Hatay merkez mi yoksa? Ha, merkeze gidiyor, merkezden atanıyor herhalde değil mi?
Merkez efendim. Evet. Merkez efendim. Merkezde kalıyor. İlçe olunca yazıyor efendim oraya.
Evet, Muhammed Bey Tokat'ta. Evet.
Evet efendim. Tokat.
Hıdır Başak.
Mersin hakimliğine atandı efendim.
Onu bekliyoruz. Ha, Mersin. Özge Van Işık.
Özge Hanım Burdur'a atandı efendim. Burdur hakimliğine.
Evet. Nur Karadayıoğlu.
Antalya Kemer'e atandı efendim.
Bursa dedi ya.
Yusuf Hasbal Bursa hakimliği efendim.
Yusuf Asbal acaba Alucralı mı? Furkan Altay
Bursa efendim.
Bursa.
Evet.
Seren Kızılkaya
Akşehir.
Akşehir.
Evet efendim.
Fatma Hatipoğlu
İnegöl efendim.
İnegöl.
Evet.
Buket Ulaş Kahramanmaraş. Mehmet Fehmi Usta Sivas. Merve Kırma Sinan Paşa Afyonkarahisar. Evet. Hasan Asan Osmaniye. Metin Ertarman Hatay. Tuğba Diler. Sefa Civri.
Gümüşhane Torul efendim. Sefa.
Evet, Burcu Bozdoğan Karaman Manavgat. Mustafa Cüneyt Mert Silivri. Dilan Erdoğan İmranlı Sivas. Merve Yağbasan Erdemli. İrem Tuncer Dinar. Tuğçe Nur Kardeş Bartın.
Mehmet Ali Altındağ, Çerkezköy. Merve Doğan, Adana. Hüseyin Taman, Sakarya. Şeyma Bayrak, Aksaray. Abdülhamit Bey, biz müsaade isteyebilir miyiz?
Sayın Cumhurbaşkanım, şeref verdiniz. Aileler ve arkadaşlarımız takip edecekler, izliyorlar. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Zat halinize selam, saygı, hürmetlerimizi sunuyoruz efendim.
Bey, İskilip. Sağ olun. Ben de bütün hakim savcı kardeşlerime görev yapacakları yerlerde üstün başarılar diliyorum. Allah yar yardımcıları olsun inşallah. Evet.
Evet, burada olup da çıkan yok değil mi arkadaşlar? Tamam. Peki. Şurada bir hatıra birisi alalım şöyle. Nasıl olacağız? Şu mesafeyi koruyarak, şöyle ara vererek. Hah, buyurun tabii, onlar da buyurun. Ha, şöyle dururuz. Şurayı alabiliyor muyum? Evet. Ya da bir az arkaya alalım. Diğer kurulu üyelerimizi de belki. Bu arada kura devam ediyor. Tamam. Yani yayın aynı zamanda devam ediyor arkadaşlar. İzliyorlar şeyden, takip ediyorlar. Buyurun arkadaşlar, şöyle araya. Aşağı mı? Tamam. Onları da alalım. Şöyle. Şöyle bayanların hepsini şey almayalım. Siz burada durun arkadaşlar. Aşağı bir iki arkadaş daha şey olabilir. Genç arkadaşlardan. Sizler şey yapın. Maske de takalım mı olmasın? Mesafe şey olsun.
Arkadaşlar hayırlı olsun. Temsilen tüm arkadaşları temsilen sizleri tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sizlere de hepinize hayırlı günler. Olur. Evet, evet. Sen memleket neresi?
Artvinliyim Sayın Bakanım.
Neresi?
Artvin, e, Şavşat.
Ha, ben de Ardahanlıyım ben de. Mem- mezuniyet neresi?
Mezuniyet Ankara'da.
Ankara.
Kalkamayız korona, kalkamayız korona.